Merhabalar. Evde evcil hayvan besleyen insanlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Güzel yüzlüm, yüzün güzel, sesin çok güzel, çok kaliteli, klas bir kız olduğun anlaşılıyor. Bir de çok etkileyici bir görünümün var. Tarzın da çok hoş olmuş. Bayağı güzel, kaliteli bir kızsın. Ee, demin o konuşan güzel yüzlü, modanın konuşulmasını istemeyen şeker bir kız vardı biliyorsun. Benim canımı da onu da Allah cennette bana kardeş etsin, dost etsin. Evde evcil hayvan besleyen insanlar çok güzel huylu oluyorlar genellikle. Yani kadınlar özellikle çok güzel huylu ve çok yakışıyor onlara. Yani çocukla hayvanın bağını da çok iyi kuruyorlar. O zaman daha da mükemmel oluyor. Hayvanın huyunun o kadar tatlılaşması o annenin güzel ahlakından kaynaklanıyor. Hayvanın o kadar makul olması yani şaşırtıcı. E, çocuk da çok güzel huylu oluyor. Dolayısıyla evinde canlı hayvan besleyen bilhassa hanımlar çok mübarek ve kutlu insanlardır. Hepsini çok tebrik ediyorum. Gençler de öyle. Hayvan beslediklerinde huyları suyları daha merhametli, daha insancıl oluyorlar. Çok önemli.